Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üçüncü sınıflar için hazırlanmış Hayat Bilgisi dersi ikinci dönem birinci yazılı değerlendirme sorularıyla karşınızdayız. Gençler mutlaka bizi sonuna kadar takip edin. Çünkü bu yazılı soruları öğretmeninizin sizi yazılı yapması halinde karşınıza çıkacak sorulardır. Hemen birinci sorumuzla başlayalım sevgili gençler. Aşağıdakilerden hangisi ortak kullanım alanlarından değildir? Ortak kullanım alanı ne demektir? Beraber oturup beraber yaşadığımız alanlar. Hastane ortak kullanım alanı. Evet, hastanede biz çok insan beraber yaşar. Evet. Odamız, odamızda sadece biz kalabiliriz değil mi? Başkası yaşayabilir mi? Kalsın bu. Okul, okul da bir ortak kullanım alanıdır. Arkadaşlarımızla beraber okulda yaşarız. Orada ortak kullanırız. Ama odamızı sadece kim kullanır? Biz kullanırız değil mi? O halde doğru cevap B, bir ortak kullanım alanı değildir. İki, ne diyor? Verilenlerden kaç tanesi sağlıklı ve dengeli beslenme için tüketilmesi gereken besinlerden? Bakalım sağlıklı besinleri yuvarlak içine alalım. Muz sağlıklı bir besindir. Hamburger değil. Peynir sağlıklı bir besindir. Cips değil. Süt sağlıklı bir besin. Şeker değil. Kola değil. Zeytin sağlıklı. Kaç tanesini yuvarlak içine, daire içine aldık? bir, iki, üç, dört. O halde burada dört tanesi sağlıklı ve dengeli beslenmek için yiyebileceğimiz, kullanabileceğimiz, tüketebileceğimiz maddeler arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki davranışlardan hangisi doğrudur? Doğru olmanı bulmamız isteniyor. Tanımadığımız kişilerle konuşmak. Aa, bu yanlış arkadaşlar. Tanımadığımız kişilere hemen kapıyı açmak. Bu da yanlış. Sakın açmayın. Tanımadığımız kişilere adres, telefon ve bilgilerini vermemek. Evet, işte bu doğru. Aferin. Adreslerinizi, telefonlarınızı ve bilgilerinizi sakın vermeyin. Bu doğru bir davranıştır. dört. Aşağıdaki tekliflerden hangisi kabul edilmemelidir? Bakalım, bize bir sürü tekliflerde bir sürü söz verilir ama bunların bazılarını reddetmemiz lazım. Yalan söylemek. Aa, biz bunu kesinlikle kabul etmemeliyiz. Ağaç dikmek, bunu kabul etmeliyiz. Bu güzel. Yardım kampanyasına katılmak, bunu da kabul etmeliyiz. Ama yalan söylemeyi ne olursa olsun ailemiz için, arkadaşlarımız için bile yalan söylememeliyiz arkadaşlar. Kesinlikle kabul edilmemeli. beş. Bilinçli tüketiciden aşağıda verilen davranışlardan hangisi beklenir? Bilinçli bir tüketici neler yapmalıdır bakalım? Fiş ya da fatura istenmemesi. Bu yanlış arkadaşlar. Bu bilinçli bir tüketici bunu yapmaz. Ürünlerin fiyatına ve kalitesine dikkat etmesi. Evet, işte bilinçli bir tüketici bunu yapar. Reklamı çok yapılan ürünü alması. Hayır arkadaşlar, yanlış. Her reklamı yapılan ürün iyidir diye bir şey yok. Kötü ürünün de reklamı yapılabilir. Doğru cevap B. Fiyatına ve kalitesine dikkat eder bilinçli bir tüketici. Hemen geçelim altıncı sorumuz, bakalım bizden ne istiyor?
Aldığımız ürünlerin üzerinde T S E damgası bulunmalıdır. Türk Standartları Enstitüsü'nün kısa adı olan bu damga ne anlama gelir? Bakalım arkadaşlar, T S E'nin anlamı neymiş? Yurt dışında aldığımız ürünleri bildirir. Hayır, yok öyle bir şey. Ürünlerin ülkemizdeki standartlara, standartlarda yani standartlara uygun olduğunu onaylar olabilir. Aldığımız ürünlerin son kullanma tarihinin geçmediğini belirtir. Hayır. Doğru cevap buradan nedir arkadaşlar? Ürünlerin ülkemizde belirtilmiş olan standartlara uygun bir şekilde üretildiğini onaylar T S E damgası. Evet, doğru cevap B. Yedinci soruyu yapalım. İki tane çocuk var. Karne mi almışlar, ödül mü almışlar? Aa, mezuniyet, mezun olmuşlar. Bak mezuniyet kepleri de var kafalarında arkadaşlar. Arkadaşımız aşağıdakilerden hangisini isterse red etmemeliyiz. Hmm. Hangisini reddetmemeliyiz? Kopya çekmek, bunu reddetmeliyiz. Kesinlikle kopya yanlış. Çiçek koparmak, bunu da reddetmeliyiz. Kesinlikle bu da kötü bir davranış. Yaşlılara yardım etmek, işte bunu reddetmemeliyiz. Bu çok güzel bir davranış arkadaşlar. Yarın bir gün çünkü hepimiz yaşlanacağız değil mi? Birilerinin bize yardım etmesini mutlaka bekleriz. Empati kurmalıyız yani. sekiz. Hangi meslek grubu yanlış verilmiştir? Bakalım hangisi yanlış? Polis güvenliği sağlar. Bu doğru. Terzi giysi ve sökükleri diker. Bu da doğru. Fırın meyve ihtiyacımızı... Aa, fırın meyve ihtiyacımızı değil. Neyi karşılar? Ekmek ihtiyacımızı karşılar. O halde burada doğru cevap nedir? C. Yanlış eşleştirilmiş. dokuz. Ahmet ne yapıyormuş bakalım? Ahmet arkadaşlarıyla okulun bahçesinde top oynuyordu. Top bahçe duvarından dışarıdaki caddeye düşmüş. Abo, ya araba çarparsa bakalım. Topu alıp oyuna devam etmek isteyen çocuklar güvenlik açısından aşağıdaki e, hangi şekilde davranmalıdır? Bakalım topu caddede güven içinde nasıl alabilirler? Okul güvenlik memurundan yardım istemeleri. Aa, bu olabilir bakın. Duvardan atlayıp topu almaları. Hayır, bu kesinlikle yanlış. Yoldan geçen yabancı kişilerle konuşup yardım istemeleri. Bu da yanlış. O halde doğru cevap nedir? Okul güvenlik memurundan yardım isteyerek toplarını caddeden alabilirler. Doğru cevap A. Geçelim onuncu sorumuz. A, bilgisayarın başında bu çocuk. Bakalım ne diyor? İnternet kullanımında aşağıdakilerden hangisi tehlikeli bir durum değildir? Yani hangisi yanlış değil? Hangisi yanlış değil? Bakalım. Kişisel ve özel bilgilerimizi tanımadığımız insanlara vermek kesinlikle bu yanlış arkadaşlar. Bu yanlış bir durum. Vermemeliyiz. Tanımadığımız insanlara internette banka bilgilerimizi vermek kesinlikle bu da yanlış. Vermemeliyiz, yoksa bütün paramızı alırlar. C. İnternette bilgilerimizi saklı tutarak tuzak sitelerinden uzak çalışma yapmak. Kesinlikle evet arkadaşlar, bilgilerimizi kesinlikle gizli tutmamız gerekiyor. on bir.
Aşağıdakilerden çocuklardan hangisinin yaptığı tasarrufla ilgili değildir? Aşağıdakilerden hangisi tasarruf yapılan bir davranış değildir? Murat akşam olunca lambaları yaktı. Aa, bu lambaları yakmış, bakalım. Mehmet diş fırçalarken musluğu kapattı. Aa, bu tasarruf arkadaşlar. Elif yatmadan önce televizyonu kapattı. Bu da tasarruf. Murat akşam olunca lambaları yaktı. Bu tasarrufla ilgili bir durum değildir. Ha, yanlış da bir hareket değildir. Sadece gerekeni yapmıştır. Ama B ile C kesinlikle tasarruf. A ise tasarrufla ilgili bir durum değildir. Hemen geçelim on iki. Aşağıdakilerden hangisi doğru bir davranıştır? Evet, doğru olan davranışı bizden istiyor. Kapımızı çalan her kişiye kim olduğunu sormadan kapıyı açmak. Hmm, bu yanlış arkadaşlar. Parkta oynarken yabancı kişilerin çağrısını kabul etmek. Yani yabancı kişiler çağırdığı zaman onların yanına gitmek. Bu da yanlış. Tanımadığımız kişilerin teklifine hayır diyebilmek. İşte bu doğru arkadaşlar. O halde doğru davranış hangisi? Tanımadığımız kişilerin her türlü teklifine hayır demek. Geçelim on üç. Sibel bir haftalık plan yapmış ve yaptığı, yaptığı planla plana da özenle uymuştur diyor. Sibel için aşağıdaki yorumlardan hangisini yapabiliriz? Okula geç kalmıştır. Hayır, planlı bir insan kesinlikle böyle bir şey yapmaz arkadaşlar. Geç kalmaz. Her şey yerli ve vaktinde vakit ayırmıştır. Evet, her şeye yeterli vakit ayırmıştır. Eğer plan yapıyorsan her şeye yeterli vakit ayırırsın. Oyun oynamamıştır. Hayır. Doğru cevap B. Zeynep için ne diyebiliriz? Plan yapan insan her şeye yeterli kadar vakit ayırır. Plansız insan ise hiçbir şey beceremez. on dört. Aşağıdakilerden hangisi yanlış bir davranıştır? Evet, yanlış olan davranışı bulmamız isteniyor. Tanımadığımız kişilerin arabasına binmemeliyiz. Evet, bu doğru arkadaşlar, binmemeliyiz. Başımıza olumsuz bir durum geldiğinde bu olayı içimizden saklamalıyız. Hayır, içimizde saklamamalıyız. Öğretmenlerimize, büyüklerimize, annemize, babamıza mutlaka söylemeliyiz. Bu yanlış işte. Ailemizin izni olmadan hiçbir yere gitmemeliyiz. Bu da doğru. Yanlış olan davranış hangisidir? Başımıza bir şey geldiği zaman kimseye söylememek, içimizde tutmak yanlış bir davranıştır arkadaşlar. Geçelim on beşinci sorumuza. Aa, çantasını almış gidiyor. Bakalım nereye gidiyor bu arkadaşımız? Bir arkadaşımız bizi evine davet ettiğinde aşağıdakilerden hangisini yaparsa doğru olur? Evet, hangisini yaparsak doğru olur? Bakalım. Ailemden izin almalıyım. Evet, bu doğru olur. İstediğim gibi davranıp davete gitmeliyim. Hayır, olmaz. Arkadaşımın evine gittikten sonra ailemi arayıp haber vermeliyim. Hayır. Gitmeden önce haber vermeliyiz ve gitmeden önce izin istemeliyiz arkadaşlar. Doğru cevap A. Bu seçenek doğru. on altıncı sorumuz. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım hangisi yanlış? yüz on iki acil servis. Doğru mu arkadaşlar? İtfaiye.
Mi? Ambulans mı? Ambulans değil mi? Evet, bu doğru. yüz on itfaiye. Evet, bu da doğru. yüz elli beş jandarma diyor. Hayır, yüz elli beş jandarma değil. Kimdir? Polistir değil mi? O halde bu eşleştirme yanlış olmuş arkadaşlar. Geçelim. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi ev kazalarına sebep olur? Bakalım ev kazalarına ne sebep oluyormuş? Prizlere elimizi sokmak. Evet, bu olur. Oyuncaklarımızı toplamak. Hayır, bu kazaya neden olmaz. Büyüğümüz olmadan ocağı kullanmak. Büyüğümüz olmadan ocağı kullanmak ev kazalarına sebep olur. Bu da olabilir. Prizlere elimizi sokmak. Ama bu soru sanki yanlış. Hangisi sebep olmaz demesi gerekir. Prizlere elimizi sokmak, evet, kazaya sebep olur arkadaşlar. Bir ev kazasıdır. Büyüğümüz olmadan ocağı kullanmak. E bu da sebep olur arkadaşlar. O halde sorunun kökü ne olacak? Ev kazalarına sebep olmaz olacak soru arkadaşlar. O halde hangisi olmaz? Oyuncaklarımızı topladığımız zaman ev kazasına sebebiyet vermeyiz. Doğru cevap B olur sorunun kökünü değiştirirsek. on sekiz. Yandaki işaretin anlamı nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi mavi üzerine beyaz H harfi var. Bu nedir arkadaşlar? Bir yerde hastanenin olduğunu gösteren bir işarettir bu arkadaşlar. Hastane işareti, hastane sembolüdür. Doğru cevap B seçeneği. Geçelim on dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğru olanı bulmamız isteniyor. İsteklerimize öncelik vermeliyiz. Hayır, yanlış. Önce ihtiyaçlara öncelik verilir değil mi? İhtiyaçlarımızı ertelemeliyiz. Hayır, bu da yanlış. İhtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra isteklerimizi karşılayabiliriz. İşte bu doğru. Önce ihtiyaçlar, sonra istekleri karşılamak doğru seçenek. Evet, geçtik yirminci soruya. yirminci sorumuz arkadaşlar son sorumuz. Son sorumuzu cevaplandırmadan önce sizden ricamız. Lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin ve yorum yapmayı sakın unutmayın. İsteklerde de bulunabilirsiniz, yorum kısmında isteklerinizi cevaplandıracağız. yirmi. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı ve dengeli beslenme için tüketilmesi gereken besinlerdir? Cips, çikolata. Kesinlikle hayır, yanlış. Süt, yumurta işte sağlıklı ve dengeli beslenme için süt, yumurta şart. Hamburger, kola yanlış. Evet, doğru cevap B. Evet sevgili gençler, üçüncü sınıf için hazırlanmış Hayat Bilgisi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla beraberdik. Burada sınavımız bitti. Bir sonraki sınavda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Başarıyla ve bizimle kalın.